1980 ihtilali fevkalade yanlış bir ihtilaldir aslında. Ama çaresiz. Neden? Çünkü o güne kadar çok katılımlı siyasi hayat içinde sokakta 25 kişinin öldürüldüğü bir dönem idi o. Ben bunları yaşadım efendim.
Tabii.
Mesela Ankara'ya bir görevli olarak dışarıdan geldim. Sordular elma armut diye bir yolumu kesip. Ben elma nedir, armut nedir? Dışarıdan gelmişim, haberim yok. Ben ikisini de çok severim evladıma dedim. Yani netice itibariyle elma ile armudun ne ifade ettiğini anlatırsan ona göre cevap vereyim dedim. Böyle bir döndü. Sen bu memleketi seviyor musun dedi. Ben bu memleketin değil, bu milletin bir parçası olarak sevmemekten başka ne icap ederse her şeyi de yapmaya amade bir insanım dedim. Öyle bir döndü. Sen dışarıdan geliyorsun değil mi? Dedi evet, işte şurada görevliyim. Bu, tamamdır dedi. Bunu bırakın geçsin. Yani bunları dahi yaşadık. Bölünmüş her şey. Kahvelere gidiyorsunuz, polis basıyor. Solcular buraya. Ya ne yaptı bu solcu? Orada oturmuş kendi fikrini savunuyor. Hayır, gidelim. Yani uzatmadan şu kadarını söyleyeyim. Her halükarda bir metni yazmak, bir anayasayı yapmak öyle çok kolay bir iş değil muhakkak ama tecrübemiz neyin yapılıp neyin yapılmaması gerektiği hususunda geçmişten gelen tecrübemiz o kadar büyük ki oturup dünyayı yeniden keşfetmek gibi bir durumla karşı karşıya olduğumuzu da düşünmüyorum efendim.
Tabii.
İşte buradaki dolayısıyla sorun anayasa metninin kendisinden önce, ondan önce sizin kendinizin ne istediğini net bir biçimde kamuoyuyla paylaşıp onu ikna edebilmek meselenizdir. Bu yapılmıyor. Şu sırada mesela Sayın Cumhurbaşkanımız, bütün saygımla söylüyorum, 11 tane hukukçumuzu atadık ve gereği yapılacaktır. Ben hukukçularımıza falan tamam hoş geldiler, safa getirdiler. Ama bu mesele ne bir Cumhurbaşkanı meselesidir, ne de herhangi bir biçimde bunun ötesinde 11 tane insanın yapacağı bir iştir. Biraz evvel meclis falan diye konuşurken de hep bunları söyledik. Unutmayın, adalet mülkün temelidir yazar. Mahkemeye gittiğiniz zaman. Adalet mülkün temelidir. Trump ne oldu? Halihazırda biliyorsunuz mahkemeye verildi Amerika'da Trump. Neden? Çünkü senin koymuş olduğun vergiler halkı ezmektedir. Yapılmayacak bir iş yaptın, hukuksuzdur, hesap vereceksin diye 3 yargıcın bir mahkeme kararıyla En üst düzeydeki mahkemeye intikal etti. Şu sırada Trump'ın yapacağı hiçbir şey yok. Çünkü ona şu veya bu şekilde müdahale edip de sonuç alabilme şansı da yok. Anayasasına göre adalet adalettir.
Tabii.
Şimdi buradaki iki şey birbirine karıştırmamak lazım. Siyasetle adalet bir arada gitmez efendim. Bazen ben siyaset olarak diyelim bir milliyetçi yapımla şu da yahu çok önemlidir derken ama birisi kalkıp da bu ülkenin bütünü itibariyle bir hata veya bunu felakete götürebilecek bir adım attığı zaman benim hangi partiden veya hangi siyaset akımının içinde inançla milliyetçiliğimi savunduğum bir kenara gider, Türkiye Cumhuriyeti'ni savunurum. Yapılacak bu. O zaman siyasetle adaleti birbirine karıştırmamak lazım. Unutmayın, Fatih Sultan Mehmet, bu başında söylediğiniz 572. yıl vesaire bunlar.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz orada Fatih bir oradaki bir müftü tarafından efendim suçlanmıştır ve bu da özel şekilde kurtulmasını sağlayacak mekanizmalarla üstesinden gelinebilmiştir. O müftü her halükarda Fatih Sultan Mehmet gibi bir dehadan daha yüksektir ve Fatih bizzat kendisi haklısınız ben hata yaptım diyebilip özür dilemiştir.